Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün OSM'de son durumlarımızı arkadaşlar sizlere göstermek istiyorum. Hemen Zonguldak Kömürspor'dan başlayalım arkadaşlar. Bugün gerçekten çok kötü bir yenilgi aldım. E, liderlik mücadelesi için çok önemli mücadeleydi. Kastamonu'yla bugün maçım vardı ve Kastamonu'ya 1-0, şuraya alayım. Kastamonu'ya 1-0 mağlup oldum ama arkadaşlar şunun istatistiklerine bakarsak arkadaşlar gerçekten nasıl bir şanssızlık yaşamışız. 15 şuta 10 şut, topla oynama %60 bizde, %40 onlarda. Gerçekten çok güzel oynamışız ama galibiyeti alamadık. Şu an alsaydık zaten 19 puanla 4. sırada olacaktık ve gerçekten çok güzel bir çekişmeli bir lig izleyecektik ama şu anda hala liderlikten bir umudumuz var yani. 16, 4 oradan 6 puanlık bir puan farkı var Kastamonu'yla. İnşallah burada da güzel şekilde çıkarız. Yarın İskenderun Spor'la mücadelemiz var. Ligin 3. sırasındaki İskenderun'u yarın yenip üst sıralara tekrardan dahil olmaya çalışmak istiyorum ve İskenderun 77 milyon kadro değerine sahip bir takım. İnşallah yarın galibiyet alırız. Deplasmandan zor bir maç bizi bekler. Kupayı ne yapıyoruz? Kupada bakalım, bunu da göstereyim size. Kupada Adıyaman FK ile bir mücadele oynayacağız. Buradan arkadaşlar ekip savaşına bir gireyim bakalım. Bunu fazla göstermeye gerek yok zaten. Para var. Buradan transfer yaparım ben videodan sonra. Gelelim Trabzonspor'a. Burada daha bugün girdim. 2022'nin şampiyonları ile ilgili bir lig. Bütün şampiyonlar bu ligde. Transfersiz bir lig. Sadece antrenmanda gelişeceğiz ve buradan iyi şeyler elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani bugünlük video bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.